Bunun için aymış.
Bunları yersin sen.
Bu kadar ağır mı oluyordu tadı ya? Hiç hazırlıklı değildim böyle bir tada. En azından böyle küçük bir sümük yiyormuşsun gibi.
Hı.
Ay ne biçim tepkileri var Allah için.
Hı.
Ben nereden çıkarttım böyle beslenmeyi? Evet. Işıkları ayarlıyoruz ama e, bugün ışık dengesi havada çok iyi değil. Kamerada nasıl durur bilmiyorum. O yüzden ne olur ne olmaz ışık da ayarlıyorum. Evet, bitti. Şu an maalesef ki bu makyajla e, yemekleri ısıtıp yiyeceğim. Çünkü neredeyse iftar geldi. Çünkü akşam oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Arka planı hiç görmeyin. Hayır yani normalde bunların buranın böyle arka planı düzenli olur. Neyin nerede olduğu belli olur. Neyi neyle tutturduğum belli olur. Bende öyle bir şey yok. Sinirliyim çünkü açım. <laughs> Bakar mısın?
Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak bak bak.
Her yer her yerde.
Bak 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 bak.
Bak. Ben <laughs> şu fısfısın önüne koyuyorum telefonu. Sabahtan beridir o düştü, o kırıldı, o saçıldı. Yer yer böyle far dolu. Ayağımın altına bulaşmış mı? Ya kızık, sıkışacaksın. Bir de burayı da açık bırakmışım. Ev soğudukça soğumuş. Ben de diyorum ki benim burnum niye akıyor? <laughs> Şimdi burada ellerimi yıkayacağım çünkü ellerim de berbat.
Brother, ıı.
Normalde bugün saç örme videosu da çekecektim. Ama o kadar çok yapamadım, o kadar çok yapamadım ki hiçbir şeyi. Böyle yetiştiremedim yani, anladın mı? Bu arada harbi güzel oldu ha bak. Neyse, soframı hazırladım. Pilav... Ya çekmiyorum. Yemeğimi yedim. Saat sekiz. Hızlıca buraları toplayacağım. Hızlıca içeriği toplayacağım. Yüzümü yıkayacağım. Üstümü giyineceğim. Çantamı hazırlayıp çıkacağım ve bunlar için yirmi dakikam var.
Biz geç kalacağız.
Diğer derse yetişeceğim büyük ihtimal.
Geç kalacağız.
Evet, çıkıyoruz. Gidiyoruz. Ay, bugün gerçekten sınandığım bir gündeyim. Of, yine anahtarı bulabildim evde. Annemler evde yok, işe gittiler. Anahtarı bulamıyorum. Annemler almışlar, götürmüşler. E, geri döneceğim, nasıl döneceğim? Çok geç gelecekler. Geri döndüğümde artık şeye giderim büyük ihtimal. Komşuya falan birine giderim yani. Hava bir tık soğukmuş sanki ya. Antrenmandan çıktım ve üstüme olan bütün kötü enerjimi attım. Antrenmanda tabii ki de çekmedim. Hocam çekti. Onun hikayesinden şimdi ekran görüntüsü alacağım. Sakin olun. Antrenmandan geldim. <laughs> Komşuya geldim. Saat kaç?
üç yirmi.
Saat üç yirmi ve biz hala oturmuş muhabbet ediyoruz. İki gündür düzenimi gerçekten çok kötü bir şekilde bozdum. Bugün günlerden çarşamba günü. Dün hiçbir şey çekemedim çünkü gerçekten bayılmıştım. Ee, düzeni bozunca her şeyim sarsılıyor. O yüzden hiçbir şey yapamıyorum. Ee, sinirim de çok bozuk oluyor. <laughs> Bugün bir video içeriği var. Normalde dün çekmem gereken videoyu bugün çekeceğim. Bugünkü plan ne? Hemen anlatıyorum. Ee, geçen gün bildiğiniz üzere makyaj videosu çektik. Makyaj videosundan sonra onu editledim, makyaj videosunu attım. Geçiş videosu attım daha doğrusu. Makyaj videosunun yapılı, yapılış videosunu atmadım. Ee, bugün de bir makyaj videosu olacak. Yani aslında birazcık keyfime bağlı o. <laughs> Çekip çekmemek keyfime bağlı ama çekeceğim büyük ihtimal. Ee, abartılı bir şey olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çünkü biliyorsunuz ben bir renk belirliyorum. Rengi belirledikten sonra ya da renkler belirliyorum. Renkleri belirledikten sonra çok doğaçlama takılıyorum ben. Ee, çünkü hani fırça bana ne yapmam gerektiğini zaten söylüyor. Ben o şekilde ilerliyorum yani. Çok böyle kalıplaştırdığım, çizimini yaptığım, ettiğim bir şey yok. Kafamda oluşturuyorum ve akışına bırakıyorum. Oluyor bir şekilde. Güneş açtı ama gerçekten buna aldanmıyorum. Geçen gün çünkü bu güneşe aldandım. Çok da güzel bir ışık var bu arada. Tam video çekmelik bir ışık. Ee, geçen gün bu ışığa aldandım. Ve yaklaşık altı saat boyunca odada döndüm. Bunu da kaldırmadım. Duruyor orada, bana bakıyor.
Bombastic side.
Evet, an itibariyle Birazcık daha enerjik olur. Evet, an itibariyle makyaj videosu bitti. Aşkolar. Burası çok dağınık yine. Ama dünkü kadar değil, pardon, pazartesi günkü kadar değil. Yani aslında amacım ne biliyor musun? Bu makyajla saçımı örmek. Ama bir türlü bir türlü yetişmiyor. Anla, anlamadım yani. Gerçekten bir türlü yetişmiyor. Kalktık, makyaj videosu çektik. İftara davetliyiz. Annemler gitti. Oraya gidip iftar yapacağım. Ondan sonra çantamı da alacağım bu arada. Yüzümü falan da yıkayacağım. Ondan sonra antrenmana gideceğim. Sonra da arkadaşım Eylül'lere geçeceğim. Orada kalacağım. Ee, güzel maceralar bizi bekliyor gibi. Bir tane şey var ya ya. Siyahi bir adam.
Yo no soy envidia, soy tu bizcochito.
Yapıyor ya. Bayılıyorum. <laughs> Böyle böyle bir şey oldu. Kombinlerimi seviyorsunuz. Ben normalde kombin olaylarından çok sevmem, nefret ederim. Ee, ama üstümü başımı göstereceğim size. Çünkü bana bir yerden e, kıyafet geldi. Evet. Influencerlık görevimi yerine getirmeye başladım artık sonunda. Herkes yolun. Bir baktım herkes yolunda kanka. Dedim ki ben neden yolumda olmayayım? Yani ben buraya büyük bir emek sarf ediyorum. Yani neredeyse zamanımın tamamını size ayırıyorum burada. Ve hani e, para kazanmam da gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Hani sadece bunları satmakla o, olacak iş mi? Olacak iş evet ama e, ama her şeyin bir başlangıcı var ve bir süreci var. E, ilerleyen bir süreci var. E, benim de ihtiyaçlarım var. Benim de birikim yapmam gerekiyor, şey yapmam gerekiyor. E, o yüzden kendi standartlarım ve kendi tarzım, kendi görüşlerim ve çizgilerim doğrultusunda işbirliği almaya karar verdim. Nasıl bir açıklama ama? Sistemle anlaşma yapıyoruz burada. Ben sevdiğim işi yapacağım. Ee, sevdiğim iş doğrultusunda o da bana reklam verecek ve ben de reklam yapacağım. Bu sistemin kölesi olmak değil bu arada. Sistemle işbirliği. Bazı insanlar kölesi oluyor. Eşyalar onları yönetiyor. Ama burada ben yönetiyorum. Bakın. Yönetmeye e, ne? Nasıl bir cümle kurmam gerekiyor şu an? Yönettiren de Allah. Bir de bak. Eline aynayı alıyor, tamam mı?
Yo no soy envidia, soy tu bizcochito.
Bayılıyorum.
Hey.
Yıkayıp geleyim. Önce hazırlandım ve çıktım. Antrenman kıyafetlerim falan da üstümde. Ee, ve iki günlük kıyafet aldım kendime. Bayağı yemek falan yedim. Ee, şimdi çıktım. Antrenmana gidiyorum şimdi. <coughs> İftarımızı açtık. Bize kızacak, gidelim.
Tamam çekil.
Merhaba. Merhaba.
Kanka. Aman aman.
Ne yedin?
Bu ne?
Ne yedin? Sen gerizekalı, o içiliyor ya, dur.
Limon tuzu gibi tadı.
Limonlu ya.
Ay, kendimi böyle şey gibi hissediyorum ya. Depresyona girmiş dul kadın.
Of arkadaşlar, çok yorgun bir gün. Bugün ya bugün böyle şeymiş sanki.
Evet, benim de öyle. Ne?
Yaşamasak da olurmuş gibi bir gün.
Senin bugün öyle, benim de dün öyleydi.
O zaman dünle bugünü silip yarına odaklanıyor muyuz?
E odaklanıyoruz.
Bu da böyle gereksiz bir felsefe olsun. Hastayım dedi, Tayloft yapıyor.
Aynen, hasta gibiyim.
Ben de sana.
Bugün buradayız. Yarın ne yapıyoruz Eylül? Yarınki raporu verebilirsin istersen. Yarın ben sendeyim.
Hümeyra'lara gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Tabak koyamam, yabancı değilsin, bulaşık çıkıyor. Ola.
Bugün misafirliğe gitmişim. Misafirlikte bana diyorlar ki neden ayaklarındaki çoraplar değişik renk?
Paşa gönlüm ve kahyası ve onun da kahyası böyle karar verdi.
Ben de böyle söyledim. Saat şu an on buçuk. On buçukta uyandım.
Daha fazla uyuyamayacaktım çünkü. E, ama şöyle bir sorun var. Size hastayım dedim mi hatırlamıyorum ama boğazım falan şişti, burnum falan doldu bugün bayağı bir. Geçen gün makyaj videosu çektik ya. Üstümde hatırlarsanız şey vardı. Askılı bir şey vardı böyle. Sen artistlik yapacağım diye onu giy. Sonra odanın camını aç, açık bırak. Etrafla ilgilenmekten, şey yapmaktan üşüdüğümü anlamamışım.
Allah için. Tekrar yap Allah için.
Çok gözüm geldi.
Hayır, fırçayla koyup eliyle dağıtıyor. Bari elinle al da elinle dağıt.
Bir de şundan sürmek istiyorum.
Oğlum biz güzeliz lan.
Zaten.
Düşüyor.
Yemek yiyeceğiz.
Evet.
Açız.
Evet.
Sen nasıl unutursun bu anı?
Ben Ka
Onu yapmamız lazım.
Nasıl unutursun? I'm so gorgeous.
ya seni yerim. Yes.
Look at this, my eye.
Gel gel buraya gel. <laughs> Buraya gel. Bir de şöyle mi yapsak?
Bir şey söyleyeceğim.
Koreliler
Ben bunu kestim eyvallah.
Bana yapıştırıcı.
Halayında.
Ağzını
Buonissimo.
Alman şeysi bu. Şu olay.
<laughs> Alman toprağı.
Alman şeysi. Peki bunun adı nedir Eylül Hanım?
Eylül.
Ee, fakir pastasının zengin hali.
Bu zavallıyı işe yolluyoruz. Böyle daha iyi duruyor. Yani <clears throat> şimdi abimlere tekrar geri döneceğim. Eve gittikten sonra işlerimiz var. Birlikte yapacağız hepsini.
Gidiyoruz.
İşlerimiz var. Öyle mi? Bunlar yapıldı.
Ayla, sen gel buraya, sana bir şey diyeyim.
Şimdi bana havlamayın. Bana havla, havlamayın lütfen. Ben bir şey yapmıyorum size.
Şunu silelim. Arkadaşım çağırdı. Pendik'e iftara gidiyorum. Yine davetliyim ya. Hep bir yerlere davetli olduğumdan doğru düzgün evde durup bir şey yapamadım. Ama babamla birlikte e, şeyleri yaptık. M D F'leri kestik. Ben onları boyamayı seviyorum. Çünkü normal tuval olunca e, çok rahat edemiyorum kumaş olduğu için. Ama bunlar normal düz yüzey olunca çok hoşuma gidiyor. Şu an kendimi bayağı iyi hissediyorum. Sanki böyle hiç hasta değilmiş gibi falan. Arada bir burnum falan akıyor ama iyiyim yani.
Vlog çekmeye.
Ha evet aynen. O yüzden kanka bununla geziyoruz. Yemek yedik.
Yaptığım gasp sonucu orucumuzu açtık.
<laughs> Aynen. <laughs> Tövbe tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Ama şimdi de kahve içmeye gidiyoruz ki kanka şöyle bir teklifte bulunabilir miyim?
Buyur kanka.
Şuralara girsek de böyle ben bir takım aksam.
Hemen kanka buyurun.
Kanka bu arada biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar bu arada size e, Furkan'ı tanıtmayı unuttum. Furkan.
Merhaba.
Furkan benim çok yakın bir arkadaşımın arkadaşıydı. Değil mi?
Artık biz yakın olduk.
<laughs> Artık biz çok yakın olduk. Sürekli biz görüşüyoruz. Bir de aynı zamanda aynı salondaydık da. E, o da sporcu kendisi.
Arkadaşlar ben torbacı. Şaka yapıyorum ben. Ben eskiden spor yapıyordum. Şimdi emekliyim. Teşekkürler.
Şey yapıyordun kanka, jiu-jitsu mu?
Ee, güreş yaptım.
Güreş.
Kickbox yaptım.
Kickbox.
Jiu-jitsu yaptım.
Jiu-jitsu yaptın. Bir de boks yaptın kanka. Düz boks yaptın.
Biraz da dümenden düz boks yaptık.
Dümenden yaptık ama. Şimdi yalan mı atıyorum, doğru mu atıyorum?
Ne gece?
Basti.
Beni zorlama.
Ne gece?
Bombastic.
Hı?
Yani Ömer abi sana zahmet. Pilav yer. Pilav ve ayran.
Püre, patates püresi yer misin?
Yemez yemez.